Çil, ben, doğum ve yaşlılık lekeleri. Sayın seyirciler, yüzünde veya vücudundaki lekelerden rahatsız olanlar şu günlerde estetikçilere akın ediyor. Çünkü leke tedavisi için en uygun günleri yaşıyoruz. Bu lekelerden kurtulmanın en etkili yöntemleri geliyor ekrana.
Estetik cerrahların kapısını aşındıranlar sanıldığı gibi sadece elit bir kesim değil. Çil, ben, doğum veya yaşlılık lekelerinden rahatsız olan hemen her kesimden insan estetisyenlerin koltuğuna oturuyor.
Estetik cerrahlar şu günlerde yoğun bir mesaide. Çünkü leke ve çil tedavisinde en uygun mevsime yani kışa girildi.
Sebebi de bunların lazer yaptıktan sonra belli bir iyileşme dönemi var. Bir 3 ay kadar güneşe görünmemesi gerekiyor. Onun için bu mevsim güneş olmadığı için daha uygun bir zaman.
Leke tedavisinde en sık ve yaygın yöntem lazer. Her çeşit leke ışın verilerek saniyeler içinde yok ediliyor.
Yaşlılık lekeleri, keratozlar, işte bazı benler, bazı çil yapıdaki çiller için lazer uyguluyoruz.
Kadınlar en çok doğum lekelerinden, erkekler de gözaltı morluklarından şikayetçi. Ama bu sorunlardan kurtulmak zor değil.
Göz altında böyle lekeler olur. Bazı insanların göz altları siyah siyahtır. Mesela onları da lazerle tedavi ediyoruz.
Tedavinin etkili sonuç vermesi için operasyondan sonraki 2-3 ay güneş ışınlarından uzak durmak gerekiyor.